Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber R F kumanda ile sesli ekran sistem kontrolünü yapacağız. Öncelikle kodlarımızı anlatarak başlayalım. İlk önce ekran kütüphanemizi ve ekranla bağlantılı olan seri haberleşme kütüphanemizi ekledik ekranda kullandığımız. Burada kütüphanelerimizi ekledikten sonra burada ekranımızın modelini belirttik bu kısımda. Daha sonrasında void setup'ta tek seferlik çalışabilecek kodlarımızı yazdık. Buradan ekranı başlatıp ve ekranın ışığını açmamız için bir kod gönderdik. Daha sonrasından on iki nolu pini çıkış olarak kullandık ve buna buzzer'ı bağladık. Rölemizi on bir numaralı pine bağladık ve beş volt gitmesini söyledik ve çıkış olarak bağladık. Buradan da seri haberleşmeyi açıp ekranımıza Arduino başlatılıyor yazısını göndermemizi istedik. Yani buradan yükleme yaptığımız zaman. Daha sonrasında bu yazı gittikten sonra L C D ekranımıza Ardu, R F ve buzzer yazacak. Daha sonrasında bir yani ötecek buzzer'ımız. Burada yirmi iki numaralı pine beş volt gönderdiğimiz zaman C fonksiyonu çalışacak. yirmi dört numaralı pine beş volt gönderdiğimiz zaman A, yani A butonuna bastığımız zaman yirmi dört numaralı pine beş volt gönderecek. Burada D numaralı butonumuza bastığımız zaman yirmi altıncı pinimize beş volt gidecek. Burada da B kumandası, kumandadan B'ye bastığımız zaman yirmi sekizinci numaraya beş volt gönderecek. Buradan void ile <clears throat> rölemizi tanımladık. Buradan, e, on bir numaralı pine, e, sıfır volt göndermesini istedik ve röleleri çalıştırmasını söyleyeceğiz. Daha sonrasında rölemiz kapalı olduğu zaman on bir numaralı pine beş volt göndermesini ve ekrana röleler kapatıldı söylemesini istedik. Daha sonrasından void beep olarak, e, buzzer'ımızı tanımladık. on iki numaralı pine beş volt gönder, üç yüz milisaniye bekle. Daha sonrasından sıfır volt gönder ve bunu sürekli bir döngü halinde yaptık. Buradan da A butonuna bastığımız zaman A butonuna ba-, basılı şekilde yazı yazacak ve rölemiz açılacak ve beep sesi gelecek bir kere beş yüz milisaniye içinde. Daha sonrasında B butonuna bastığımız zaman ekrana B butonuna basıldığı yazısı çıkıp rölemizi kapatacak. Rölemize de led bağlamıştık zaten, devremizde göreceksiniz ve iki kere beep beep sesi çıkacak. C butonuna bastığımız zaman C butonuna basılı şekilde yazı yazıp üç kere beep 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 şeklinde ses çıkaracak. D numaralı pinimize de bastığımız zaman dört kere beep sesi çıkaracak ve D butonuna basılı şekilde yazı yazacak ekranımıza. Buradan kodumuzu yükleyelim. Evet, kodumuzu yükledik. Kısa bir şekilde Arduino başlatıyor şekilde bir yazı yazmıştı, onu görmedik. Buradan A numaralı pine basıyorum ve rölemi açıyor, ledimi yakıyor. Daha sonrasında B numaralı yaptığım zaman buradan röle kapatıldı ve ledimizi de kapattı. C'ye bastığım zaman ve D'ye basalım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.